Vardı ya hocam, Allah gani gani rahmet eylesin. Hasan Onat hocamızın hep hatırlattığı bir
Allah
Allah
gerçek verdi bu Ramazan'da, onu analım e, rahmetli sevgiyle. E, Ebu Hanife'ye görüşlerinden dolayı talebeler itiraz ettiği zaman Ebu Hanife işte sen kimsin, işte benim görüşüme itiraz ediyorsun demiyordu. Evlat delilin nedir? Delilini getir diyordu.
<laughs> Çok güzel.
Şimdi bakın hep rahmetli hocamız hep hatırlatırdı bunu. Yani bundan daha doğal bir şey yok. Bu gayet doğal bir şey. Pekala bir konuyla ilgili bir şey itiraz edebilirsiniz ama bir delilinizin olması lazım. Yani bir dayanağınızın, bir gerekçenizin olması lazım.
Evet.
Ve eğer ki ikna edici bir şeyse ya Ebu Hanife gibi büyük bir deha bile çok kolay o görüşünden vazgeçebilmiştir yani. Bu konuda ısrar etmemiştir. Ben bilirim dememiştir. Dolayısıyla İslam içerisinde pekala insani yorumlar olacaktır. Ee, İslam düşüncesi içerisinde farklı görüşler olacaktır. Ama bu herkesin yorumunun, görüşünün eşit şekilde doğru olduğu anlamına gelmeyecektir. Biz de dahil. Yani doğruyu Allah belirler. E, bunun ölçüsü de Kur'an-ı Kerim'dir. Peygamberimizin hayatı da zaten Kur'an'ın e, bizzat yaşanılan bir örneğidir. Hayata taşınmasıdır.
Evet.
Dolayısıyla meselelere, bir de şu var mesela Hac Suresi yetmiş sekizinci ayette mesela Rabbimiz neyi hatırlatıyor bize? Allah daha önce de bu kitapta da sizi Müslümanlar olarak andı diyor. Yani bir Müslümanın başka bir isme ihtiyacı yok. Bakın yüzlerce akım, rüzgar, yüzlerce fraksiyon var. Yani işte ocu Müslüman, bucu Müslüman, şucu Müslüman falan. Ya bu kadar kargaşaya gerek yok.